İki tarafta da
Arif televizyonu bir kıs annem.
İkinci devre öncesi.
Hayırdır anne, ne o?
Annem bunu deden sana vermemi istedi. Sen doğduğunda 2023'te Arif açsın dedi.
Allah Allah. Çok gizli, sadece Arif açabilir. Nedir ki bu? Bu bir harita. Define haritası gibi gözüküyor. Yat limanı, Akdeniz, Konyaaltı, Turan.
Efendim?
Herhalde köşeyi döndük. Define haritası bırakmış dedem. Ama bir not var. Sadece 2023'te kazabileceğiz. Onun için bakıyorum.
Allah Allah.
Bir saatimiz var. Bir saat sonra yeraltı madenlerimizi çıkartabileceğiz. Hadi.
Hadi.
Evet, haritamızı aldık Turan. Haritaya göre biz şu anda Şarampol'deyiz. Şarampol'den sırtımızı Şarampol'e verip kuzeye doğru 100 adım gideceğiz. 100 adım sonra Güllük'teyiz. Hadi bismillah başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Evet. Buraya geldik. Şu anda Güllük'teyiz. Güllük'ten yine sırtımızı güneye verip 150 adım gideceğiz. Çallı Kavşağı yazıyor. Çallı Kavşağı'nı bulacağız. Hadi bismillah, hamdolsun. 1, 2, 3, 4, 144, 145, 146, 147, 148, 150, 150. Vallahi canımız çıktı. Daha 2-3 yer daha var. Ne yapacağız bilmiyoruz. Şimdi de sırtımızı güneye verip 1000 adım yürüyeceğiz. Ne yapacağız?
Arabayla mı gitseydik Arif ya?
Oğlum 100 yıllık harita, arabanın ne işi var? Adım yazıyor burada.
Oğlum çok yoruldum.
Taksimetre mi yazdıracağız? Yapacak bir şey yok.
Kaç adım daha var?
Şimdi 1000 adım gideceğiz. Hadi. Hadi bismillah. 1, 2, 3, 4, 642, 648, 649, 650.
Arif daha ne kadar yürüyeceğiz?
104.
Arif kaçtayız?
Vallahi canımız çıktı. Bilmiyorum ki. Kaçtaydık oğlum biz?
Bilmiyorum.
Allah seni bildiği gibi yapsın Turan. Dön. Dön bir daha. Dön.
993, 995, 995, 996, 998, 999, 999, 1000. Oh, geldik. Bulunduğun yerdeki ampulü tam 2023'e girdiğin an kır ve kazmaya başla. Seni maden bekliyor. Hadi bakalım. Ampul burada. Bu simgeyi kırmamız lazımmış 2023 yılında. Yoksa çok iyi şeyler çıkmazmış. Hadi bismillah. Ya Allah. Ah. Turan.
Buldun mu?
Bulduk. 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 İşte bak. Hazine. Buradaki hazine bak. Aynı kutu. Aynı kutu.
Oo, çok iyi. Çok iyi. Aç bakalım, aç.
Aynı kutu. Allah'ım sen büyüksün. Bir yazı var. Dur.
Oku, oku hemen. Ne yazıyor?
Lozan gerçekleri.
Bak güzel torunum, sizleri 20 yıldır Lozan Lozan diye avutuyorlar. Olayın gerçekleri şudur. Lozan Barış Anlaşması 143 maddedir. Gizli de hiçbir maddesi yoktur. 100 yıllık bir anlaşma asla değildir. Yeraltı kaynaklarımızı zaten şu anda çıkarıyoruz. En önemlisi altın, bor ve petrol çıkarmamıza hiçbir engel yok. Onun için 2023 yılında dünyayı ele geçireceğimizi falan da sakın düşünme. En iyisi sen bu hıyarı al, sizi Lozan diye kandıranlara hediye et. Sevgili deden.
Yaktın bizi dede. Şey yok.